Ayetel Kürsi mucizesi, İslam dinine göre Kur'an-ı Kerim'in en önemli ayetlerinden biridir ve birçok Müslüman için büyük bir manevi değere sahiptir. İnanışa göre Ayetel Kürsi mucizesi yaşayanlar arasında çeşitli anlatımlar vardır. Birçok Müslüman, Ayetel Kürsi'nin hayatlarında mucizevi etkiler gösterdiğine şahitlik etmiştir. Hastalıkların şifa bulmasından, kötü olayların önlenmesine kadar çeşitli olaylar, Ayetel Kürsi'nin gücüne ve etkisine olan inancı daha da pekiştirmiştir. Bu tür hikayeler, Müslüman toplumunda nesilden nesile aktarılmış ve inançları güçlendirmiştir. Bir örnek olarak, bir kişinin yaşadığı zor bir hastalığı düşünelim. Doktorların umut vermediği bir noktada, hasta ve yakınları Ayetel Kürsi'ye sığınarak dualar etmişlerdir. Bu kişi beklenmedik bir şekilde iyileşmiş ve tıp dünyasını bile şaşırtmıştır. Olaylar zinciri Ayetel Kürsi'nin mucizevi gücüne olan inancı daha da artırmış ve hastalığı yenmenin yanı sıra manevi bir güce olan bağlılığı da artırmıştır. Ayetel Kürsi'nin mucizesine dair bir başka anlatımda, bir kişi yaşadığı hayati tehlike anında Ayetel Kürsi'yi anarak yardım istemiştir. Bu durumda kişi düşündüğü kaza anında adeta mucizevi bir şekilde sağ kurtulmuş ve hiç beklenmeyen bir biçimde kazayı atlatmıştır. Bu olay, kişinin yaşamında inanılmaz bir etki bırakarak Ayetel Kürsi'ye olan güvenini daha da pekiştirmiştir. Ayetel Kürsi mucizesi yaşayanlar arasında yer alan birçok başka hikaye ve olay da mevcuttur. Bu olaylar, inançlı Müslümanların Ayetel Kürsi'ye olan bağlılığını güçlendirmekte ve onun manevi değerini daha iyi anlamalarına yardımcı olmaktadır. Ancak bu tür olaylar her zaman objektif olarak kanıtlanamaz ve inançla ilgili kişisel deneyimlerdir. Ayetel Kürsi okumanın faydaları, sırları ve mucizeleri nedir? Ayetel Kürsi, İslam inancına göre Kur'an-ı Kerim'in en önemli ve etkili ayetlerinden biridir. Bu ayet, Bakara suresinin 255. ayetidir ve çok sayıda fayda, sır ve mucizeye sahip olduğuna inanılır. Ayetel Kürsi, Kur'an-ı Kerim'in en uzun ayeti olup, içerdiği anlam ve mesajlar itibariyle büyük bir öneme sahiptir. İslam dünyasında çok sayıda Müslüman, bu kutsal ayeti günlük ibadetlerinde ve hayatlarında sıkça okur ve dua eder. Ayetel Kürsi'nin pek çok faydası ve etkileri bulunmaktadır. Ayetel Kürsi okumanın faydaları şöyledir. Ruhani huzur ve sakinlik, şeytandan koruma, ev ve yuvanın korunması, Dua ve isteklerin kabulü, ruhi ve bedeni şifaya katkı, uykusuzluk ve kötü rüyalara karşı, ölüm anında hafiflik ve rahatlık. Ayetel Kürsi'nin sırları ve mucizeleri ise sadece Allah katında tam olarak bilinir. Kur'an-ı Kerim'in bir parçası olarak bu ayetin sırları insan aklının idrak edemeyeceği şekilde derin ve gizemlidir. Ancak inananlar bu ayetin Allah'ın sonsuz bilgeliğini ve kudretini yansıttığına inanırlar. Ayetel Kürsi'nin tılsımı, İslam inancına göre Ayetel Kürsi'nin tılsımı olduğuna ve kişiyi olumsuz güçlere karşı koruyabilecek kutsal bir formül olduğuna inanılır. Bu tılsımın gücünün temel kaynağı, içerdiği anlamların derinliği ve Allah'ın isimlerinin ve özelliklerinin vurgulanmasıdır. Ayetel Kürsi, Yüce Allah'ın sonsuz gücünü, bilgisini, merhametini ve hikmetini dile getiren bir dua ve övgüdür. İnancına göre bu ayeti düzenli olarak okuyan kişi, Allah'ın koruyucu kudreti altında olduğuna inanarak, fiziksel ve ruhsal açıdan çeşitli tehlikelere ve belalara karşı güvende olur. Ayetel Kürsi'nin tılsımsal gücünün bir diğer boyutu, içerdiği Arapça metnin mistik yapısındadır. İslam geleneğine göre Arapça, Allah'ın kelamı olarak kabul edilen Kur'an'ın özel bir dilidir ve her bir harfi ve kelimesi kutsal birer simge olarak görülür. Dolayısıyla Ayetel Kürsi'nin okunuşu ve anlamının yanı sıra, metnin yazılışı ve estetik düzenlemesi de koruyucu ve şifalı bir etkiye sahip olduğuna inanılır. Pek çok Müslüman toplumunda, evlerde, iş yerlerinde ve kişisel eşyaların üzerinde onu sembolize eden resimlerin veya yazıların bulunmasına yönelik uygulamalara yol açmıştır. Bu uygulamalar, kişiyi kötü gözlerden, cinlerden ve diğer negatif güçlerden koruduğuna, hastalıklara şifa verdiğine ve başarı, bolluk ve bereket getirdiğine inanılan bir tür ruhani koruyucu tedbir olarak değerlendirilir.